Funbid Sanalika'da belirli günlerde düzenlenen ve canlı olarak yapılan bir açık artırma uygulamasıdır. Oyun ekranınızın sağ üst köşesindeki Funbid ikonuna veya sol alt köşedeki cep telefonunda yer alan Funbid uygulamasına tıklayarak açık artırmaya katılabilirsiniz. Funbid, Sanil veya Diamond'la yapılır. Funbid'in hangi para birimiyle yapılacağı önceden oturum yöneticisi tarafından belirtilir. Her oturumda sanalikacılar ekranda belirtilen ürün için hesabındaki Sanil veya Diamond miktarına göre teklif verebilir. Örneğin 3 sanalikacı ürün için teklif verdiğinde 2 sanalikacı 100 Diamond, 1 sanalikacı 95 Diamond teklif verdiyse 95 Diamond teklifini veren kişi açık artırmayı kazanır. Amaç en yüksek teklifi veren tek kişi olmaktır. Hesabınızda Sanil veya Diamond yok ise açık artırmaya katılamazsınız. Funbid ekranında açık artırmaya sunulan ürünler, Sanalika'da daha önce hiç yer almamış ürünlerden oluşur. Açık artırmaya sunulan ürünler, yalnızca açık artırmayı kazanan Sanalikacının sahip olabileceği şekilde düzenlenmiştir. Funbid oturumu finalize edilene kadar verilen teklifler, oturum yöneticisi tarafından değerlendirilir. Eğer oturum yöneticisi tekliften memnun kalmazsa, oturumu erteleme veya sonlandırma hakkına sahiptir. Oturum yöneticisi en yüksek teklifi yapan sanalikacının teklifinden memnun kalırsa oturumu sonlandırır ve ürün teklifi veren sanalikacıya kazandırılır. Açık artırmada verdiğiniz teklif kabul edildiğinde hesabınızdan teklif ettiğiniz miktar kadar Sanil veya Diamond kesilir. Funbid'de verilen teklifler ve ürünler iade edilemez. Açık artırmaya sunulan ürünler 30 gün süreli olup süresi hemen başlar. Açık artırmada kazandığınız ürün ve Funbid etiketi oturum sona erdikten sonra hesabınıza tanımlanır. Sevgili Sanalikacılar, Funbid uygulamasının ne işe yaradığını sizlere tanıttık. Funbid tarihlerinden haberdar olmak için Sanalika'nın resmi sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.